Selam gençler. Geçenlerde ilk defa yaptığım bir şey yaptım ve vlog çektim. Çok da keyif aldım. Bugün de o vlogun e, konusunun neticesinde olan vardığım karar mütevel tevel tevel vardığım karara istinaden aldığım o gitar elimde. Tabii mekanda çok inceleyemedik. Ben bu gitarı hiç araştırmadan aldım. Sesini dinledim, beğendim, aldım. O yüzden şu an hala da ağacı neymiş, bilmem nesi neymiş, manyetiği neymiş bilmiyorum. Ama merak edenler için şuraya bir e, bilgilerini yazayım. Tamam mı? Şu anda elimde bin beş yüz liraya Nisan iki bin yirmi bir itibariyle bin beş yüz liraya alabileceğiniz muazzam bir bas gitar var arkadaşlar. Gerçek anlamda söylüyorum. Ağırlığı olsun, şu sapının arkasındaki o matlığı kalitesi olsun, burguları, akort kaçırma işi, ondan sonra o tonlarının bas böyle dolu dolu oluşu, istediğin zaman da cırtlak slap tonları alabileceğin çok muazzam fiyat performans gitarı arkadaşlar. Şimdi bunu bir basçı olmadığım halde düşünüyorum. Bir basçı için yani şimdi basçılar da farklı ya. Basçılar hem farklı hem kel hem şişman. Basçılar, siz koca yaşlı şişko basçılar, sizi seviyorum. Neyse, konumuza dönelim. Bas gitarın olayı o aslında şarkıyı gruptaki verdiği o altyapı doldurmasıdır. Ama slap dediğinde bas gitarın fantezisi oluyor. Hani arada bum çıkım çıkım bum adını söylerler, herkes alkışlar. Aykan bum çıkım falan diye böyle. Şimdi gitarın şöyle bir manyetikleri var. Gerçekten neyin ne, ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Hani ben duyduğum sese göre karar verdiğim için çok da araştırmadım ama anladığım kadarıyla şu sesin tonu. Gitarda ton potansı var ya, o. Şöyle göstereyim. O çışık. Yani ne fake atıyorsun, gaza getiriyorsun. Piç. Gibi. Tamam mı? Şu da şuradaki manyetin sesini açıp kapatıyor. Sap manyetin. Pardon, köprü manyetin. Bu da şu ikisini açıp kapatıyor. Tamam mı? Bu kadar basit bir enstrüman yani. Hiçbir ince ince sivici bir şey yok. Sadece volümleri açıyoruz, kapatıyoruz farklara göre bakarsak. Şimdi hepsinin açık olduğu konumda bütün her şey sonuna kadar köklü gitar üzerinde bir riff çalacağım. Şimdi şunu kapatıyorum, sadece bunlar açık, tamam mı?
Bunu kapattım, sadece bu açık. Şimdi hepsi açık. Sadece bu açık. Sadece bu açık. Hepsi açık, ton kapalı. Hepsi açık, ton da açık. Öncelikle şunu belirteyim ki bir bas gitar amfim olmadığı için kendi amfimde çalıyorum. Hani öyle bir dolu dolu ses gelmeyecektir ama en azından şu, şu şuradaki olaylar hakkında fikir sahibi oluyoruz beraber, tamam mı? Slap'lerine bakalım biraz şimdi. Hepsinin açık olduğu pozisyon, tamam mı? Şunu kapattım, sadece bu açık. Şimdi asıl slap tonumuz şurası açık. Şimdi canavar. Şimdi ikisini de yarım açalım. Nasıl oluyor bakalım. Şimdi bu yarım, bu tam. Şimdi de tam tersi, bu yarım, bu tam. Ama benim en bayıldığım, şunun biraz çok azıcık açıyoruz. Şunu fullüyoruz. Şu da full. Evet, yani bas gitarda çok bir bilgim olmadığı için sadece size sesini duyuracak kadar çalabildim ve konuşabildim. Ee, Cort'un gerçekten fiyat performans olarak gitarları da dahil muazzam bir kalitesi var arkadaşlar. İlk gitarım Cort G yüz on'du. Gerçekten iki yıl boyunca onunla her şeyi çaldım. Hani Megadeth'te çaldım, Duman'da çaldım, her şeyi çaldım. seksen dörtte çaldım, yeri geldi. O yüzden markalara çok takılmıyoruz. Cort büyüktür, düşük bütçeli Ibanez, Squier, ıvır zıvır vesaire. Hani belki S X'le kapışır ama Bass'ta da önceki videoyu izleyenler bilir. Yani şeyi S X'i duman etti.
Şöyle göstereyim gitarın arkasını falan. Mat siyah rengi var, tamam mı? Şurası da böyle mat. Eliniz böyle yağ gibi akıp gidiyor. Onun dışında şöyle göstereyim. Endonezya. Gitar bak. bin beş yüz lira. iki bin yirmi bir yılındayız. Çin bile değil bak. Endonezya üretimi. Neyse o zaman hepinize hürmetler, selamlar. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. O şey, bu arada abone olun ha. Abone olmuyorsunuz, canımı sıkmayın. Yeter. Hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Günaydın. Hadi bay bay.